Daha önce hiç duymadığınız köpek türleri. Köpekler dünya üzerinde en sadık ve vefakar olarak kabul edilen, kolayca evcilleşebilen bir hayvan türüdür. Günümüzde Uluslararası Köpek Koruma Dernekleri Federasyonu üç yüz elli adet farklı köpek türünün varlığını kabul etmiştir. Bu sayıya kırma cinsi köpekler elbette dahil edilmemiştir. Eğer kırma cins köpekler türler arasına dahil edilmiş olsaydı bu sayı sekiz yüzü bulabilirdi. Şimdi gelin bu kadar çeşitli cins köpeklerin içinden adını daha önce hiç duymadığınız ve en nadir görülenler hangileriymiş bir bakalım. bir. Tüysüz Meksika köpeği. Asaletli görünüşüyle bir heykele benzeyen tüysüz Meksika köpeği dünyanın en eski köpek türlerinden biridir. Öyle ki atalarının kemikleri üç bin beş yüz yıl önce Maya ve Aztek mezarlıklarında bulunduğu biliniyor. Zeki, meraklı ve avcı güdülerle dolu bu köpek türünün adından da anlaşılacağı gibi vücudunda hiçbir tüyü yoktur. Bu sebeple alerjik bünyesi olan bir kişi tüysüz Meksika köpeği sahiplenmede asla sorun yaşamaz. Tıpkı Firavun kedileri gibi. iki. Bergamasco çoban köpeği. İtalya menşeli Bergamasco çoban köpekleri görünüş itibariyle tıpkı yıllarca kırpılmamış koyunlara benzerler. Tüyleri sebebiyle otuz sekiz ila kırk kilo civarında ağırlığa ulaşabilen bu köpek türü soğuk hava koşullarında oldukça dayanıklı olmasıyla ünlüdür. Uyumlu, sakin ve sabırlı bir yapısı vardır. Yaşam süreleri ise ortalama on altı yıl kadardır. üç. Basenji. Kökenleri Antik Mısır'a kadar uzanan bu beş bin yıllık eski köpek ırkı oldukça özgürlüğüne düşkün bir türdür. Hatta bazı Mısır duvar resimlerinde onlara ait betimlemeler bile keşfedilmiştir. Basenji cinsinin en büyük özelliği ise asla havlamamalarıdır. Evet, bir köpek için oldukça farklı bir özellik. Ancak bu sahiplenebilecek ideal bir köpek cinsi oldukları anlamına gelmiyor. Çünkü Basenjiler çiğneme eylemini çok sevdikleri için sıkıldıkları anda eşyalara zarar verme eğiliminde olabilirler. Aman dikkat! dört. Tibet Mastifi. Nepal ve Çin bölgelerine özgü Tibet Mastifi köpekler dünyanın en büyük köpek cinslerinden biri olarak kabul edilir. Boyun bölgesinde aslanınkine benzer yelesi olan bu tür sahibine sadık ancak bir o kadar da inatçı bir huya sahiptir. Safkan bir Tibet Mastifini bulmak ise çok zordur. Çünkü onlar en pahalı köpekler sıralamasının en tepesinde yer alır. beş. Azavak. Kökeni Mali olan Azavak türü köpekler Sahra çölünde bile yaşamını sürdürebilecek kadar kuvvetli bir türdür. Fiziksel olarak vücutlarında sıfır yağ barındırdıkları için çok hızlı ve hareketli bir yapıya sahiplerdir. Fizik yapısının bir diğer handikapı da derilerinin ince olmasından dolayı soğuk hava koşullarına dayanıksız olmalarıdır. altı. Gazal tazısı. Diğer bir ismiyle Saluki cinsi köpekler aslında ceylan avlamak üzere geliştirilmiş tazılardır. Zerafet ve denge bütünlüğü göze çarpan gazal tazıları kesinlikle itaatkar köpekler değillerdir. Sahibiyle bile arasında muhakkak bir mesafe koyar. Bu karizmatik köpek türü batıda şov köpeği olarak kullanılsa da doğu ülkelerinde tilki, çakal ve tavşan avlamak için kullanılır.
Aklında olsun, köpeklerin bin yıllar süren dostluklarının bir eşi benzeri daha yoktur. Cinsleri ne olursa olsun her biri hem bizler için hem de doğal yaşam döngüsü için çok değerlidir. İster bilinen bir ırk köpeğiniz olsun, ister az bilinen, ister tehlikeli bir tür olsun, ister sevimli bir tür. Önemli olan köpeğinizi nasıl yetiştirdiğinizdir.